Teşrifleriniz için hem şahsım hem Diyarbakır Birlik Vakfı Şubesi adına size teşekkürlerimi arz ediyorum. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Şimdi Birlik Vakfı olarak bizim tabii Türkiye'nin genelinde buna benzer çalışmalarımız var. Ama Diyarbakır'daki çalışmalarımız biraz farklı bir seyir izliyor. Bunlardan bir tanesi de budur. Şimdi Diyarbakır biliyorsunuz İslam beldelerinin en kutsal beldelerinden bir tanesidir. İçerisinde rivayetlerde beş yüzün üzerinde sahabenin olduğu söylenmekte. Rivayetler bu yönde. Ve burada bugün bizim konuşacağımız İslam dünyasının, İslam medeniyetinin en önemli eserlerinden birisi olan Cami-i Kebir, Ulu Cami. Gerçekten de Ulu Cami hem mimari açıdan, hem sanat tarihi açısından, hem bizim kültürümüz açısından eserlerin en güzelidir. Ben dört yerde bölge müdürlüğü yaptım. Hemen hemen bütün bölgelerde, bütün illerde muhakkak bir Ulu Cami var. İşte Siirt Ulu Cami var, Bitlis Ulu Cami var, her tarafta var. Mardin Ulu Cami var, bütün illerde bir Ulu Cami var. İşte şeyde de mesela Kızıltepe'de de bir Ulu Cami var. O da çok harika bir camidir. Çok nefis bir camidir. Selahaddin Eyyubi'nin yaptırdığı şeydeki caminin hemen hemen mimari açıdan, sanat tarihi açısından aynıdır. Çok benzer. Silvan, Silvan Acem Camisi deniyor ona. Ulu Cami deniyor. Halk arasında Selahaddin Eyyubi tarafından yapıldığı da söyleniyor ama çok güzel camidir. Mesela eğer siz Kızıltepe'ye giderseniz muhakkak o camiyi bir görün. Mahallede, mahalle arasında kaldığı için çok görünmüyor. Özel gitmek, gitmek lazım. Şimdi Diyarbakır Ulu Cami çok önemli bir camidir. Kültürümüz açısından önemli bir camidir. Medeniyetimiz açısından önemli bir camidir. Bu caminin tanıtımı aslında zaten tanıtımı yapılıyor. Ama gerçekten az önce de söyledim ya, konuya başlamadan önce sohbet toplantısında söyledim. Diyarbakır'da bu konuyla ilgili yoğunlaşan bir iki arkadaşımız var, fazla değil. E fazla varsa benim bilgim yok. Bunlardan bir tanesi değerli hocam, yani böyle lokal olarak Diyarbakır üzerinde çalışan Abdülaziz Yatkın hocamdır. Mehmet Ali Abakay hocam ise hem Diyarbakır hem ilçeler hem diğer illerle ilgili ciddi çalışmaları var. Ben her, iki, her ikisine de burada huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Şimdi bu kadar güzel bir kitabın basımında çok ciddi bir emek ister. Yani zaman ister, çalışma ister.
Ne bileyim rahatından efendim feragat etmen lazım, uykundan feragat etmen lazım. Çok kolay değil. Yani bazen bir makale yazmanız için belki iki gün, üç gün onun üzerine düşünmeniz lazım.
Demiştim.
Onunla ilgili bir
Doğrusu beni bu kitap çalışmalarına, yani belki şeyi kısa anlatırım, sonra müdürüm soru cevap şeklinde olsa belki daha da verimli olur. Ama en azından bir ön, bir ön bilgi olarak e, beni bu kitap çalışmalarına iten birkaç etken vardır. Bir, bizim Diyarbakır'ı günümüzde ben bizden önceki müellifler, abilerimiz onlar iki şey üzerinde yoğunlaştılar. Bir, Diyarbakır'ı taşıyla tanıttılar, surlarıyla. İki, Diyarbakır'ı karpuzuyla tanıttılar. Halbuki Diyarbakır ilim, medeniyet, kültür şehri, Diyarbakır peygamberler şehri, Diyarbakır sahabeler şehri. İbrahim Tatlıses İbo Show programlarında sık sık işte peygamberler şehri, peygamberler şehri diye Urfa peygamberler şehri oldu. Bizde tescilli kabirler vardır. Hatta o kabirlerden bazıları ikisi bin dokuz yüz doksan beş yılındaki e, nakil esnasında bunun şahitleri de vardır. E, bedenlerin nakil esnasında iki peygamberin Kur'an'da da ismi geçen Zülküf ve Elyesa peygamberin kabirleri sapasağlam naaşları çıktı. E, şeyleri de bozulmamıştı. Şimdi bütün bu şeyler bende bir sorumluluk şeyi hissi, şeyi doldurdu. İşte, e, onu hissettim. Bunun üzerine yoğunlaşmam lazım, çalışmam lazım. Yönünü, tarihini o şekilde tanısınlar diye. E, ben de bir daha önceki çalışmalarım var. O çalışmalardan bir ilki fetihle başladık. Sahabenin Diyarbakır fethi ve Hazreti Süleyman Camii diye e, sahabe-i kiram efendilerimiz kimler Diyarbakır'a geldi? Fetih nasıl e, gerçekleşti? Ondan sonra şehit olanlar kimlerdir? Bu fetih esnasında bölgeye nasıl kimler, hangi sahabeler gitti? Bununla ilgili de birçok isim, e, nadir ilginç bilgiler vardır bu fetih kitabında. Ondan onunla başladım. Sonra Diyarbakır'ımızın büyük bir değeri olan Osmanlı kayıtlarında, arşivlerinde, halk arasında, Cumhuriyet'in ilk dönemlerindeki resmi yazışmalarda beşinci Harem-i Şerif olarak kabul edilen Cami Kebir'i, günümüzde Ulu Cami deniliyor. Aslında Cami Kebir'dir eski şeyle. Cami Kebir'in tarihini yazmam lazım.
Şimdi bizim bir aile yönü, bir ailemizin bir yönünde turizmle de ilgilendikleri için ben birçok turist rehberlerini dinledim. Ulu Cami'ye gelenlere. Baktım Ulu Cami Roma'dan, Bizans'tan anlatıyor, belli bir yere geliyor, duruyor. Yani İslam tarihini anlatmıyor. Belki Bizans tarihi, Bizans tarihi iki yüz üç yüz senelik, fazla bir tarihi yok. altı yüz otuz dokuz sene kadar. Diyelim ki iki yüz e, milattan sonra iki yüz, e, iki yüzlü yıllardan sonra Hristiyanlık gelmişse, altı yüz otuz dokuzda da burası fethedilmişse, dört yüz senelik bir geçmiş var. E diğer taraftan bizim İslam tarihine baksan bin üç yüz seksen yedi yıldır. Az buz değil. bin üç yüz seksen yedi yıldır kesintisiz Müslümanların elinde olan bir mekandır burası. Ezan-ı Muhammed'in okunduğu bir yerdir. Ama bunlar dile getirmiyorlar. Şimdi onlar dile getirmediği gibi bizim bizler de çoluk çocuğumuzda da okullarda da bu konuda ciddi bir bilgi anlatım yoktu. Bunun da bir manevi bir sorumluluk kabul ederek bunun üzerinde çalıştım. Ulu Cami ulaşabildiğim bütün kayıtlarda, yerli yabancı bütün kayıtlarda, he, Osmanlıca, Arapça, İngilizce, Almanca hangi kayıtlara ulaşmışsamsa sabırla e, bütün kayıtlara ulaştım. E, dönem dönem Şemsiler dönemini anlattım. Ondan sonra Yahudiler dönemini anlattım. Hristiyanlık dönemini, ondan sonra İslamiyet dönemindeki tek tek onları anlattım. Ee, Evliya Çelebi anlatıyor bir hatıratında. Evliya Çelebi diyor ki ben diyor Ulu Cami'ye geldiğim zaman Ulu bin altı yüzlü yıllarda bin altı yüz elli beş olacak yanılmıyorsam Diyarbakır'a geliyor. Diyor Ulu Cami'nin içine girdiği zaman diyor sağ tarafta mermer bir kitabe vardır. İbranice tarihçesi vardır. O İbranice tarihçesinde bu Ulu Cami'nin Hazreti Musa döneminde yapıldığı yazılıyor. Ardından şunu ekliyor Evliya Çelebi. Diyor ki benim dönemimdeki Rum tarihçilerin de ittifakıyla, yani bu Bizans Rum tarihçileri, Bizans Roma tarihçilerin de görüş birliğiyle bu mekanın e, Hazreti Musa döneminde yapıldığı diyor. Yani Şemsiler, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet. Ta buraya kadar geliyor. Şimdi e, o dönemlere e, fazla girmeden İslamiyet dönemini biz kısa olarak anlatayım. Ondan sonra soru cevap olsa belki daha verimli olur müdürüm.
Evet.
Şimdi e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından yedi yıl sonra Halife Hazreti Ömer döneminde sekiz bin kişilik bir İslam ordusu Diyarbakır'a geliyor. Halife Hazreti Ömer'in bizzat mektubuyla mektubuyla buranın fethine geliyor. O ordunun içinde bin ile iki bin arasında sahabe-i kiram Efendimiz var. Radıyallahu teala anhum. beş yüz Beş ay gibi bir muhasara yapıyorlar Diyarbakır. Yani Diyarbakır'a geldikleri zaman Diyarbakır'da böyle aşınmayacak bir surla karşılaşıyorlar. Bir sur var, kısa bir sur. Ondan sonra nehir gibi bir su geçiyor. O nehir gibi sudan sonra da büyük bir sur. O büyük bir sur şimdiki surdur. Ondan sonraki de sur vardı, sular vardı. Özellikle Anzele'nin suyu ve benzeri suyun aktığı sular vardı. Ondan önce de başka bir sur vardı. Halen günümüzde o ikinci surun izleri vardır. Ha, Mardin Kapı'da da vardır. Hatta Dağ Kapı'da da vardır. Dağ Kapı'da halen izleri vardır. Küçük suru geçse suyu geçemez, suyu geçse büyük suru geçemez. Beş ay gibi bir muhasara oluyorlar. İşte Diyarbakır o tarihten sonra fetih edildikten sonra, fetih edildikten sonra fethin sembolü olarak buranın en büyük mabedini camiye çevriliyor. O zaman bazı tarihçiler Mortoma diyor. Mortoma noktasında iki tane görüş var. Bir, diyor ki bu Mortoma Hazreti İsa Aleyhisselam'ın on iki havarisinden birinin ismidir. Öyle bir isim vardır. Diyor onun adına yapılmış. İkinci bir isim ise, e, ikinci bir isim ise e, Mortoma adında Diyarbakır'da görev yapan bir Hristiyan din adamı vardır. Bu din adamı burada cami onardığı için, hatta Bizans'ın da desteğiyle, Bizans'ın da desteğiyle onardığı için onun ismiyle anılıyor. Şimdi bizim için önemli olan fethi zamanında camiye çevrilmesi. Ve camiye çevriliyor. Camiden sonra günümüze kadar birçok bazı e, değişikliklere oluyor. Hatta camiye çevrildiği zaman e, ta altı yüz, e, bin kırk altı yılına kadar, yani altı yüz otuz dokuzdan bin kırk altı yılına kadar, e, kırk altı yılına kadar Nasır-ı Hüsrev Diyarbakır'a gelirken Ulu Cami şöyle anlatıyor. Diyor ki Ulu Cami diyor iki yüz sütundan yapılmış. Her bir sütunun üzerinde ikişer kemer vardır. Şimdiki halen günümüzde Şam Emevi Camii'nin içine gidenler, ben birçok defa gittim. Onun içindeki kemerin yapılış şekliyle Nasır-ı Hüsrev'in bize anlatışı aynıdır. Ve diyor ki cami de, Ulu Cami de aynen bu şekildedir. Su, suyundan büyük bir su fışkırdığını e, şeyinden, e, ondan sonra suyun nereden geldiğini, nereye gittiğini bilinmediğini öyle Nasır-ı Hüsrev bize Ulu Cami anlatıyor. Nasır-ı Hüsrev'den takriben kırk yıl, yıl sonra Diyarbakır ve bölgede şiddetli bir deprem oluyor.
Aynen şu Maraş depremi diyoruz ya, Maraş depreminin bu fay hattında Lübnan'dan başlayıp Antakya'ya, Hatay, Maraş, ondan sonra Antalya'ya, şey, Adıyaman, Malatya, Diyarbakır bu bölgede müthiş şiddetli bir e, deprem oluyor. Hatta e, meşhur Urfalı Mateus diyor hatırladığım kadarıyla. Mateus diyor ki e, şeyde Maraş'ta kırk bin insan ölüyor. Hiçbir insanın kurtulmadığını söylüyor. Hatta Adana'da bir kiliseden bahsediyor. Mateus anlatıyor. Diyor ki din adamları toplamışlar. O kiliseyi yeni yapın kutsayacaklar diyor. O din adamların tümü diyor şeyin altında kalıyor, ölüyor. Şöyle bir yorum getiriyor Mateus bu depremde. E, diyor ki işte din, dindarlarımız diyor din dindarlığı terk ettikleri için Allah onları cezalandırdı. Bu onun e, ta şeyidir. İşte o depremde Ulu Camii'nin de büyük bir kısmı yıkılıyor. O sütunlar yıkılıyor. Ondan sonra kubbeleri vardır. O kubbeler tümü yıkılıyor. Ee, benim kanaatime göre birkaç duvar, bir, du, bir birkaç duvar kalıyor. Bir de bir sütun vardır. O sütun son e, restorasyona kadar da e, sıvanın altındaydı. Gözükmüyordu. Caminin içine girdiğin zaman en son kapı, şu anda kapalı, en son kapının yanında bir beyaz bir sütun vardır. E, kemeri de vardır. O restorasyonda çıktı ortaya. Bence o e, Nasri Hüsrev'in anlattığı o bir önceki e, iki sütunlardan biridir. Sonra deprem olduğu zaman, tabii deprem olduğu zaman biz, e, ben eskiden diyordum ki ya bu Ulu Cami'nin avlusundaki birinci kattaki bu sütunlar, bazı sütunlar me, ma, ma, beyaz sütunla ondan sonra başka bir renkli sütunu, kahverengi sütunu nasıl yan yana üst üste getiriyor? Yani hoş olmamış. Yani hoş olmamış falan diye düşünüyordum. Ta bu depremi görene kadar. Deprem olduğu zaman sen usta da bulamıyorsun, para da bulamıyorsun, ekonomi de çöküyor. Her şey de çöküyor. Onlar da o zaman caminin içindeki o yıkılan sütunların elde ettikleri sağlam sütunların bir kısmını caminin doğu ve batı revaklarında kullanıyorlar, birinci katında. Sonra aradan bir on sene falan gidiyor. bin yüz yirmi beşlerden sonra e, üst katlarını yapıyorlar. Daha sanat eseri, daha güzel mimari yapıda yapıyorlar. Hele hele batı tarafındaki üst kattaki sütunlar harika bir sanat eseridir. Oradaki o on tane sütunun her birinin deseni diğerinden farklıdır.
Mükemmel bir e, desendir. E, içeri girdiğin zaman o üst taraftaki o e, şeyler, üzüm asmaları, o e, e, kufi yazılarındaki o sanatlar, yani sanki cennetten bir bahçeymiş gibi bize orayı gösteriyor. Nasiri o, o tarihten sonra zamanla caminin birkaç defa daha bazı değişikliklere uğradı. Bunlardan biri batı tarafın, şimdiki doğu tarafın üst katı. Yine o da Nisanoğulları döneminde, Büyük Selçukluların döneminde Nisanoğulları döneminde, daha doğrusu İnaloğulları, Yinaloğulları diyorlar. Kayıtlarda Yinaloğulları ama son tarihçiler İnaloğulları diyorlar. Ee, Yinaloğulları'nın, İnaloğulları'nın döneminde veziri olan Nisanoğlu ailesi aslında memleketi Diyarbakır'ı idare eden Nisanoğulları'ydı. Her ne kadar idare İnaloğulları'nın elindeyse de bir nevi kukla olarak tutmuştular. İdare eden Nisanoğulları'dır. Bu Nisanoğulları ailesi ama ciddi hizmetler Diyarbakır'a yapmışlar. Nedir? İşte Ulu Cami'nin tamiratlarını o depremden sonra onların döneminde onların eseridir. Hazreti Süleyman Camisi onların eseridir. Ee, Mardin Kapı'daki Hazreti Ömer Camisi onların eseridir. Nisanoğulları'nın eseridir. Bunlar bu, bu yerleri yapıyorlar. Bu diğer Doğu Kapı'nın, şimdiki büyük kapı dediğimiz Doğu Kapı'nın üst kısmı zamanla e, ilkin Maliki mezhebinin mescidi olarak kullanılıyor. Halen mihrabı da vardır. Dört, yani cami, Ulu Cami bir külliyedir. Dört mezhebin ayrı ayrı mescitleri vardır. Ee, günümüzde şimdiki namaz kıldığımız erkeklerin kısmı Hanefiler bölümüdür. Şimdiki bayanların namaz kıldığı Şafiler bölümüdür. Bizim Doğu kapısının üst katı, daha önce kahveydi altı, o Malikiler Mescidi. İçeri girdiğin zaman tam karşıda üst kata Hanbeliler Mescidi. Peki bu dört tane mescid burada e, mensupları mı vardı? Mensupları vardı ama fazla değildi. O tarihlerde Diyarbakır gümrük merkeziydi. Yani dışarıya mal ihraç edildiği zaman burada bölge gümrük merkeziydi. Her, her kavimden, her ülkeden, her toplumdan burası ticaret güzergahı olduğu için buraya uğrayanlar çok olurdu. Onlara da bir nevi saygıdan dolayı e, mescitler vardı. Hatta ben arşivlerde karşılaştım. Bütün bu dört, mes dört mezhebin de dört müftüsü vardı.
Dört müftüsü vardı. Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki müftüsü vardı. Osmanlı'nın son dönemlerinde bu ikiye indi. Hanbeliler ve Malikilerin müntesipleri azaldığı için onlar e, azaldığı için oralar mescitleri kapandı. İkiye Hanifi, Şafi olarak oldu ve Hanifi müftüsü, Şafi müftüsü resmi olarak görevdeydi. E, maaşlarını o şekilde alıyorlardı. Peki bunların yerini ne yaptılar? Maliki Mescidini son zamanlarda İptidai Mektebi yaptılar. E, İptidai Mektebi'nde meşhur Hattat Hamid Aytaç orada okumuş. Şimdi onun tam karşısında Hanbeliler Mescidi dediğimiz. Orası da e, Hanbeliler Mescidi'nden sonra kütüphane oluyor. Kimin kütüphanesi? O dönemde e, burada vali olan Sarı Abdurrahman Paşa orayı kütüphane yapıyor. Hatta beş bin kitap oraya hibe ediyor. Birçoğu da yazma eserlerdir. E, ve o e, kütüphanenin kapısına da çok güzel bir mersiye, bir şiir hat yazılıyor. Ben bütün o hatları tespitini buldum. E, bütün o tercümelerin hepsini de bu kitaba aldım ben. Ve şeyden sonra o, o kütüphaneden, o kütüphane esnasında tabi aradan zaman geçiyor. Sarı Abdurrahman Paşa buradan gittikten sonra e, Ali Emri Efendi'nin amcazadesi Şaban Kami Efendi büyük bir derya, hem elinde hem tasavvufta derya olan biridir. Kendisi orada ders veriyor. Ali Emri Efendi altı yıl orada ders okuyor. altı yıl orada ders okuyor. Şimdi ben bu çalışmalarımı yaparken e, Musa Azmi'nin Hattat Hamid Aytaç'ın İptidai Mektebi de anlatırken Hanefiler Mescidi, Maliki Mescidi, sonra İptidai Mektebi anlatırken hatırat olarak da orada okuyan Hamid Aytaç'ı da anlatır. Bugün